Yeni bir günden yeni bir vlogumuza hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza, bize, evimize. Bugün tatilimizin son günü. Ee, dönüş yolundayız. Dönüş yolunda böyle bir ağaçlı yola girdik. Şu şekilde. Meşhur bir yermiş. Otobüsler falan firmalar durup burayı izlemeye almışlar. Dışarısı güneşli olan yer o kadar sıcak ama burasının serinliğini görün. Şöyle. Şu şekilde. Zaten arabayla geçerken de bu yolu sonuna kadar bu aradan geçmiş olacağız. Ağaçların büyüklüğünü görüyorsunuz. Herkes bir isim bir şeyler yazmış ama bence yanlış bir şey ağaca isim yazmak. Atıştırmalık bir şeyler için ara verdik. Allah nasip ederse saat altı ya da yedide evde olacağız. Güzel bir üç gün geçirdik. İnşallah tekrarını Allah nasip eder.
Ayşenaz, Damla Su, ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyor.
Ne oyun oynuyorsunuz?
Dövme çapma.
Aa!
Sev, sev, ben.
Biz yedik, e, hamdolsun. E, tavuk yaptım, patates kızartması, salata ama inanın sıcakla gitmiyor. Bulgur pilavı vardı, mercimek çorbası, her şey vardı. E, hala yorgunluğumuzu atamadık. Fizik tedaviye başladık bu arada. E, şimdi pazara gideceğim. Pazarda çekebildiğim kadar size fiyatları çekmeye çalışacağım. Bakalım. E, bir saattir neredeyse şu anda altı buçuk, beş buçuktan beri elektriğimiz yok. E, eşim de şey diyor. Burada mesela arabanın içinde falan kırk iki derece gösteriyormuş. Dışarıda düşünün elli iki altmışa kadar dayanıyor sanırım. Ee, elektrik telleri sıcaktan aşağı doğru kaymış olabilir dedi. Emine ile pazara çıkacağız. Damla suyu götürmeyeceğim. Çok sıcak. Yoksa hani gezme amaçlı götürürdüm. Damla su seni götürmeyeceğim annem. Sen burada serin serin yat. En sonunda biz bu zemin katta, birinci katta asla vantilatör, klima tercih etmiyorduk. on senedir hiç almamıştık. Ama maalesef bu sene alıyoruz. Çünkü bilmiyorum, her yerde aynıymış sıcaklık. Sadece burası için özel değil. Ee, sıcaklar da olsun ama değişik bir sıcaklıklar. Sizden ricam, şöyle karanlığa da kalmayayım. Sizden ricam arkadaşlar, ee, sokak hayvanlarını unutmayın. Susuzluktan bayağı bir kötü oluyorlar. Ben arka balkonda iki üç yere su koydum. Mutlaka e, evinizde bir yoğurt kovası bir şey vardır. E, bulacağınız bir şey vardır. Bir kap vardır. E, yazık kedilerimiz falan ağzı açık bu şekilde. E, yani sıcaktan düşünün insanlar nasıl bunalıyorsa onlar da bunalıyor. Böyle sizin için de eğer uygun olsa mutlaka su koyun çöp kenarlarına. Ben şimdi çıkayım. Size çekebildiğim kadar hiç konuşmadan fiyatları çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Gitti. Biber. Allah. En önemli domates esasında. Almış mı? Ne kadar domates? Ne dedi? Ne kadar? Bana otuz patates, yirmi soğan.
Ya neler göreceksin?
Dayıma da çek.
Al. Oğlum iki tane.
Zeyn...
Dayı el salla.
Ne dayım bu? İsmail dayı. El salla. <laughs> yirmiymiş. Bir tane alsam mı acaba ya? Mısır nereden alalım?
Hadi bay bay.
Bay bay.
Aa üç kilo.
Beş tane yüz.
Hayırlı işler. Perdeciye gitmeden şunlardan alalım biraz. Perdeci. Ne kadar bu?
Elma mı yüz lira?
Var mı?
Ama
He orası da aynı.
kurtarıyor mu on lira? Kurtarıyor mu?
Karpuz on lira. Gel buraya teyze. on lira karpuz. Al karpuz on lira tane dayı. Karpuz on lira dayı. Abla, abla on lira. Allah belamızı.
Cezanı ver.
Ya geçen hafta transit geçtim.
Bu ürünler neden ucuz?
Ee, hem kaliteli hem ucuz. Kalitesi benden, ucuzluğu da yine benden. Evet, günlük maalesef kalan mallarımız bunlar efendim.
Göğüs, göğüs var mıydı?
Biz ucuz satarız, tez satarız. Nasıl? Nasıl ama?
Kalitenin adresi?
Tek adresi Halil Tavukçuluk. Nasıl ama? Evet.
Arkadaşlar ben pazardan geldim. İnanın kan ter içindeyim. O kadar sıcak, o kadar sıcak. Allah e, oradakilerin yardımcısı olsun, satış yapanların. Hani çalıştıkları, kazandıkları para helali hoş olsun. Ben çok bir şey almadım. Tavuk almadım, peynir almadım. Yazık karpuzcu tanesini on liraya verdi. Şu arkadaki karpuzu da bedava verdi. Artık elinde ne kaldıysa hani hemen def edip gitmek istiyordu. Şöyle iki tane karpuz aldım. Bozulmaz etmez.
Karışık çerez yemiyoruz arkadaşlar. Şöyle çok açlık hissi hissettiğimde beyaz leblebi, e, tuzsuz çiğdem, kabak çekirdeği ve şöyle üzüm, kara üzüm damla suyu yedirmek için aldım. Bu şekilde. Ondan sonra yine şöyle biraz siyah, biraz yeşil zeytin aldım. Sabah kahvaltılarında damla suyla iyi oluyor. Ee, biraz armut aldım. Armut yumuşak diye aldım. Damla suya da şöyle yediririm akşamları. O kadar sıcak anlatamam size ya. Allah'ım sıcak da demek istemiyorum. Ben bu sıcak kış döneminde çok aradım. Ee, patlıcanın kilosu da on liraydı. Ee, Fethiye'de gittiğimiz apartta e, patlıcanlı şöyle meze tarzında bir şey yapmışlardı. Çok harika oldu. Hem yapacağım hem size de göstereceğim. Ben de beğenerek yemiştim. Biraz yufka aldım damla suyu dört tane kadar. Hemen pratik böyle akşamları yufkadan böyle börek yapmaya çalışıyorum tavada. Damla su seviyor. Sabahları biliyorsunuz erken gidiyoruz artık fizik tedaviye. Ee, sabah giderken mutlaka e, atıştırmalık bir şey olması gerekiyor. Biraz kara erik aldım. Ne derler buraya? Papaz eriği mi diyorlar? Şu şekilde damla suya. Biraz salatalık aldım. Evde salatalık vardı. Biraz şimdi tuzlayayım. Damla suyu şu peynirden aldım. Onu seviyor damla su. Ee, başka ne almışım? Biraz patates, biraz soğan aldım. Bu patates soğan da bize iki hafta yeter. Ee, başka ne almışım? Biraz domates aldım. Bu saat, yani geç bir saatte gittim. Geç bir saatte inanın hiçbir şey kalmıyor ama e, damla suyla da muhterem gelmeden gitmem imkansız. Hani akşam pazarını beklemedim. Sadece mecburluktan o şekilde. Bir de e, tüysüz şeftali aldım damla suya. Biraz börülce aldım. Tezgahta kalan yüz liraymış kilosu. Bunu seksen liraya verdi. Ben bunu e, şöyle yapıyorum. Dolaba koymak için haşlıyorum. Koyuyorum. Güzel oluyor. Böyle bu alışverişimiz kaç lira tutmuştur? Yanımda ben yedi yüz lira götürdüm. Totalde yedi yüz lira. İçinde peynir yok, tavuk yok, balık yok. Çok sebze de yok. Çok şükür. Allah herkese alım gücü versin. Göz hakkınızı helal edin. Bu vlog da buraya kadar olsun. Hem pazar hem de Fethiye'nin son artık e, görüntüleri falan olacak. Şimdiden iyi seyirler. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar.